Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte trade ile borsada aylık nasıl ortalamada %20 getirileri elde edebiliyoruz? Katıl tarafındaki trade serüvenimizde neler gerçekleştiriyoruz ve borsada sadece katıl tarafında değil, kendiniz bireysel olarak trade yaptığınızda da bir alsat sistemi oluşturduğunuzda da bunu nasıl yönetmelisiniz? Hangi noktalara dikkat etmeniz gerekiyor ve en basiti trade yani alsat nedir? Gelin birlikte inceleyelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda bizlerle birlikte katıl tarafındaki trade serüvenimize katılmak isterseniz de mutlaka katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirebilirsiniz. Bu videoda hem bizim katıldaki trade sistemimizde dahil olan, trade sistemimiz içerisinde aktif bir şekilde trade yapanlar hem de hiç daha önce trade ile tanışmamışlar bu videodan faydalanabilecekler. Çünkü tüm detayları sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle şunu bilerek başlamamız gerekiyor. Trade dediğimiz sistem bir hisseyi belli bir seviyeden almak ve daha yukarıdaki bir seviyeden satmaya dayanıyor. Fakat bu tabii ki işin pozitif olduğu, yani işlerin yolunda gittiği dönemde gerçekleşen bir sistem oluyor. Biz aldığımızda bir hisseyi o hissenin düşme, yani aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirme ihtimali de var. O yüzden şunu bilmeliyiz. Mutlaka her türlü trade sisteminin içerisinde risk vardır ve bu risk genelde uzun vadeli yatırımlardan, örneğin 8 ila 10 hisselik bir portföy oluşturup bunu 5 yıl 10 yıl taşıdığınızdan çok daha riskli olacaktır. Bir temettü emekliliği portföyü oluşturup bunu uzun vade taşıdığınızdan tabii ki çok daha riskli olacaktır. Ya da bir altın yatırımından tabii ki daha riskli olacaktır. Yani ne olursa olsun bu trade'i size kim yaptırırsa, kim öğretirse ya da nasıl bir sistem kullanırsanız kullanın, trade'in içerisinde her zaman risk vardır. Bunu kabul etmeliyiz. Fakat tabii ki risk olduğu için getiri oranları da muazzam yüksek seviyelerdedir. Yani trade'deki aldığımız o riske karşılık çok daha yüksek getirileri aslında burada sağlamış oluyoruz. Bu yüzden de başlıkta ifade ettiğim gibi aylık ortalama %20 getiriyi elde edebiliyoruz. Bununla ilgili bir görsel hazırlamıştık. Bunu da sizlere aslında ifade etmek istiyorum. Biliyorsunuz biz 21 Nisan'da bu trade serüvenine başladık. 21 Nisan'la 25 Temmuz arasında sunduğumuz 12 haftalık yani 3 aylık trade hisselerimizde toplam getirimiz %60,6 oldu. Yani 100 bin lirayla 3 ay boyunca trade yapsaydınız 3 ayın sonunda 160.660 liraya çıkartmış oluyordunuz. Peki bu süreçte diğer yatırım araçlarını getirdi? Yani alternatiflerle kıyaslar mısın hocam derseniz dolar bu 3 ay içerisinde %7 getirdi. 24 ayar altın bu 3 ay içerisinde %7,5 getirdi. Bitcoin rekor bir getiriyle birlikte %38'e vardı. Fakat Bitcoin'in rekor dönemi olmasına rağmen yine katıl portföyündeki trade hisselerinin yarısı kadar ancak getiri sağlayabildi. Çünkü biz bu dönemde trade'de %60 civarında getiriyi elde edebildik. Peki buradaki sistemlerimiz ne? Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu hızlıca sizlere ifade edeyim.
Ya da bireysel olarak trade yapmak için de neler yapabilirsiniz bunu da anlatayım. Öncelikle bireysel olarak trade yapmak istiyorsanız mutlaka teknik analiz eğitim serimizi, profesyonel trade eğitim serimizi ve borsa orta seviye eğitim serimizi bitirmenizi tavsiye ederim. Bundan sonra iyi bir aracı kurumla sentetik emirlerinizi kullanarak iyi bir teknik analize sahipseniz ve haber akışlarını da belli ölçüde takip edebiliyorsanız kendiniz de bireysel olarak trade yapabileceksiniz. Buradaki önemli nokta gündemi, haberleri, makro gelişmeleri iyi takip etmenizin önemli olduğudur diyebilirim. Bizim haftalık trade şirketlerimizde bildiğiniz gibi bu hafta örneğin Tekfen vardı. Tekfen'in bir hafta içerisindeki getirisi, bakın biz aylık %20'den bahsediyorduk. Sadece Tekfen'in getirisi aşağı yukarı bir hafta içerisinde %14'lere vardı. Yani aslında burada baktığımızda aylık %20'nin üzerine çıkmak da oldukça olası. Fakat tabii ki bunun yanı sıra zarara uğradığımız, yani aldıktan sonra düşüş sağlayan örneğin eksi %1, eksi %2'de stop olduğumuz hisseler de var. Tabii ki trade'in güzel noktası şu. Yukarı doğru giderken aşağıdaki stop seviyemizi kaydırıyoruz yukarı doğru ve bu nedenle kar marjlarını daha yüksek alabiliyoruz. Fakat düşerken belli bir noktada stopumuz olduğu için aslında çok büyük zarar marjlarıyla ister istemez karşılaşamıyoruz. Bunu bireysel olarak trade yapmak isteyenler için de bir örnekle anlatacağım ki ileride kullanabilirsiniz. Örneğin siz bir hisseye şurada işleme girdiniz ve kar alma marjınız da şu seviyelerdeydi. Fakat günün açılışı ya da işte gün içeri hareketlerle birlikte aşağı doğru bir hareketlenme başladığını görüyoruz. Fakat biz zaten şu seviyeden işleme girerken aslında şu seviyeye de bir stop marjı koyuyoruz. Bu nedenle bu hisse aşağı doğru hareket ettiğinde işte biz şurada örneğin %2 ile zarar ettiğimizi kabul ederek stop oluyoruz ve işlemden çıkıyoruz. Fakat kar al seviyemize doğru hareket eder, yani yukarı doğru işlem devam ederse biz bu sefer şöyle bir serüven ilerletebiliyoruz. Kar al seviyemize geldiği zaman buradan elimizdeki malın örneğin %30'unu, %40'ını, %50'sini satıyoruz. Buna da tabii ki piyasanın makro durumuyla, risk algısıyla, şirketin bilançosuyla, haber akışıyla, teknik seviyeleriyle, indikatör şişmeleri gibi noktalarla kontrol ediyoruz ve ne yapıyoruz? Örneğin kar al seviyemize geldiğinde %30'luk bir satış yapıyoruz. Tamamını satış yapmamıza gerek kalmıyor. Çünkü aşağıda kendimizi korumak için koyduğumuz şu stop marjını artık getirip örneğin şuradaki bir seviyeye çekiyoruz. Ve burada kendimize şunu söyleyebiliyoruz. Ben zaten işleme burada girdim. Ben artık şuradaki kar marjı seviyesindeyim. Ve hisse buradan hızlıca satış yer stop ederse beni, ben yine kar aldığım bir seviyede duracağım. O yüzden artık kar marjımı bir üst seviyeye çekebilirim diyoruz ve kalan %70'i, maldaki kalan %70'imizi bir sonraki kar al noktasına kadar gönül rahatlığıyla takip edebiliyoruz. İşte bu trade sisteminin içerisinde eğer kullanabilirsek yapabileceğimiz en güzel noktalardan, en güzel stratejilerden bir tanesi oluyor diyebiliriz. Bu nedenle de haftalık trade şirketlerimizde işte Tekfen'de %14 getirileri alabiliyoruz. Haftanın ilk işlem gününde Patek tarafında %7,5 getirileri elde edebildik. Yine hafta içerisinde günlük olarak paylaştığımız trade şirketlerinde örneğin Türk Traktör bunlardan bir tanesiydi. Oldukça güzel getirileri elde edebildik.
Buradaki soru işaretlerinizden bir tanesi genelde hocam ben eşleşemiyorum noktasında oluyor. Fakat ben bunları istikrarlı şekilde takip ettiğimde genel itibariyle ben o hissede şu fiyattan eşleşemedim hocam diyenler bir sonraki ya da iki sonraki şirkette aynı yorumu gerçekleştirmiyor. Çünkü burada bir arz talep sistemi var. Bir gün siz bir trade şirketinde istediğiniz seviyeden eşleşirken ertesi gün eşleşemeyeceksiniz ve ertesi günde tabii ki başka bir eşleşecek. Buradaki önemli nokta arz talep dengesi arasındaki önemli ayrımdır. Sonuç olarak sizin bir fiyat seviyesinden eşleşebilmeniz için o fiyat seviyesinden de belli miktarda satış gerçekleşmesi gerekiyor. Bunun detaylarını size şu videoda detaylıca 4 ay önce anlatmıştım. Trade hisselerinde açılışta ilk sırada nasıl alabilirim diye ve bu videonun içerisine baktığınızda da 26 dakikalık bir eğitim videosu olduğunu ve herkese açık olduğunu da ifade etmem gerekiyor. Trade hisselerinde ilk eşleşmeyi yapabilmek için Borsa İstanbul'un BISTECH algoritmasını iyi bilmemiz gerekiyor. Nasıl eşleşiliyor? Fiyat emirleri nasıl alınıyor? İlk sıraya nasıl çıkabilirsiniz? Burada detaylıca sizlere anlatmaya çalışmıştık. Orayı da mutlaka ne yapmalısınız? İzlemelisiniz diyorum. Trade işlemlerimize girdikten sonra bu haftalık trade şirketlerinde biraz daha az olsa da özellikle günlük trade şirketlerinde bir işleme girdikten sonra gün içerisinde piyasayı mutlaka takip etmelisiniz. Özellikle haber akışını, bist100 endeksini, şirketinizin ilgili zaman periyodundaki indikatörlerinin durumunu mutlaka takip etmelisiniz. Ve yapabileceğiniz en güzel noktalardan bir tanesi de trade tarafında aşırı bir hırsla vurgun yapma, aşırı bir hırsla çok büyük karları çok kısa süreler içerisinde almak değil de sistemli bir trade algoritmasını, sistemli bir trade mantığını kurup bunu da kendinize göre özelleştirip uzun süreler trade'den para kazanmayı isterseniz ve bunu sağlarsanız orada asıl güzel başarıları elde ediyor olacaksınız. Örneğin 2 ay içerisinde ben %200 paramı arttırayım ve buradan çıkayım gideyim demek genellikle gerçekleşmeyecek bir hayale inanmak olacaktır. Doğru ve yapmanız gereken şey ben aylık %10 alayım, %15 alayım, %25 alayım ama bunu düzenli olarak yıllar boyu sürdürebileyim demenizdir. İşte bizim de Katıl Kademe 4 tarafında yaptığımız bu trade sistemini, bu trade kültürünü oluşturmak aslında. O yüzden ben hep şunu ifade ediyorum. Mutlaka Katıl Kademe 4 üyeliklerinizi aktif edip bizim trade serüvenimize, trade kültürümüze katılın. Zaten oradaki Katıl Kademe 4 ücretleri aylık 150 lira bandında. Bunu 4 sene önce 150 lira olarak koymuştuk. Hala da böyle kalıyor ve bir 10 sene daha böyle kalacak. Buradaki asıl nokta ufak temsili bir ücret olsun ki içeri girenle girmeyen ayrışabilsin. Bu nedenle zaten sizin bir ay içerisinde katıldaki trade hisselerinden aldığınız para muhtemelen 10 yıllık 20 yıllık katıl ücretinin fazlasını çıkartacaktır. Bizim burada yapmak istediğimiz şey sadece trade ile para kazanmak değil, trade sistemini doğru bir şekilde öğretebilmek, trade kültürünü aşılamak, trade'den uzun vadeli getiri elde edebileceğimizi öğrenmek ve her yaptığımız trade'de farklı noktalar, farklı analizler, farklı incelemelerle birlikte bir hissede alım satım yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğini de sizlere detaylıca anlatmaktır. Zaten bunun için ücretsiz olarak paylaştığımız bir teknik analiz eğitim serisi, profesyonel trade eğitim serileri de yine mevcut şekilde sizlere paylaşıldı. Yani bunu sadece ben yapıyorum, benden bakıp takip edersiniz ya da asla yapamazsınız gibi bir bakış açımız kesinlikle yok. Eğer kendiniz trade yapmak isterseniz eğitim serilerini tamamlayarak bireysel, herkesten bağımsız şekilde trade'lerinizi de gerçekleştirebilirsiniz. Fakat videoyu bitirmeden önemli bir hatırlatma koymamız gerekiyor.
Trade hisselerini bulmak, analiz etmek ve onları takip etmek tabii ki belli miktar gün içerisinde zamanınızı alacaktır. Eğer gün içerisinde profesyonel işlerinizde aktif olarak çalışıyorsanız daha fazla haftalık, 10 günlük, 15 günlük trade serüvenleri içerisinde bulunmanız daha faydalı olacaktır diyebilirim. Bu bağlamda trade'in ne olduğunu, alsat sisteminin ne olduğunu ve detaylarını birlikte öğrenmiş olduk. Burada güzel bir sistem oluşturduğumuzda aylık olarak trade ile birlikte tabii ki bu borsanın gidişatıyla, yükselmesi ve düşmesiyle de çok alakalı. %10'ları, %15'leri, iyi dönemde %25'leri işte bu sistem içerisinde doğru bir şekilde alıyoruz diyebiliriz. Videomuzun sonuna gelirken mutlaka trade ile ilgili kafanıza takılan bir nokta varsa eğitim serilerimizi baştan sona bitirmenizi ve aklınızdaki soruları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyorum. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı unutmadıysanız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.